Ne yapıyorsunuz?
Demek başladın ha?
Bugün değil yarın.
Çete büyüyor. Ne yapıyorsun ya?
Sen sus dört göz.
Bana bak, ne sana böyle davranıyor bu?
Hep böyle. Sürekli Gürcan'la uğraşıyor. Dalga geçiyor herkesin içinde. Şunu gününü göstermeyi o kadar çok isterdim ki. Uyuz ya.
Bakın benim aklıma bir fikir geldi ama bu biraz tehlikeli.
Vallahi benim şimdiden hoşuma gitti.
Plan şu.
Zeynep, Burak.
Öğretmenim, zamanınız varsa sizinle iki dakika özel konuşabilir miyiz?
Tabii, gel canım. Gel böyle otur.
Öğretmenim, size söylemek istediğim bir şey var.
Söyle canım, dinliyorum.
İlgilendiğiniz için teşekkür ederim hocam. Şey pardon. Ben gidiyorum Zeynep. Görüşürüz hocam.
Benim bir sırrım var. Ama söylemesi çok zor.
Nasıl bir sır bu?
Şey...
Oturun çocuklar. Bora. Kalk bakalım tahtaya.
Kim? Ben mi?
Yok, baban. Kalk hadi kalk.
Çözebilecek misin?
Öğretmenim ben bunları nasıl çözeyim? Biz daha bu konulara geçmedik.
Çözemezsin tabii. Man kafasın sen. Sende beyin yok ki. Gayet normal yani. Bana bak sevimsizlik abidesi. Eğer bir daha Gürcan'ın bulaştığını duyarsam senin kafanı pıt diye koparırım. Duydun mu beni? Sakın bir daha Gürcan'la dalga geçtiğini duymayacağım. Sakın. Olur da bu konuştuklarımızı annenlere söylersen seni ayaklarından tavana asarım. Anladın mı? Hadi şimdi milletin önünde ağlamaya kalkma sakın. Hala söylemedin bana, nasıl bir sır bu? Bak korkma, bana güvenebilirsin. Sırrım bende güvenli olacak.
Şey, bizim sınıfta bir çocuk var. İşte,
Evet.
işte o çocuk, işte o çocuk altını yapıyor.
Ne? Hadi şimdi sınıfına.
Öğretmenim, bugün bizim çözdüğümüz problemin cevabı neydi?
Ee, sana bunu sınıfta göstersem olur mu Zeynep'ciğim?
Evet, tamam olur.
Tamam, hadi bakayım. <gasps> Bora! Boracığım ne oldu?
Öğretmenim söz veriyorum bir daha yapmayacağım.
Boracığım iyi misin?
Öğretmenim söz verdim bir daha Gürcan'la dalga geçmeyeceğim.
Hocam.
Evet çocuğum.
Şey soracaktım.
Sor çocuğum.
Yaz kampı olacak mı?
Daha belli değil.
Teşekkür ederim hocam. Hadi.
Hadi çabuk çabuk.
Bekleyin ve görün.
Şimdi görürsünüz siz. Burak abiniz bitti artık.
Evet Bora, ne vardı?
Öğretmenim, Zeynep'le Gürcan'ın abisi Burak beni tehdit etti.
Neden?
Kıvanç abisi babamın saatini çaldı, ben de onu söyledim.
Bora, evladım. Senin kafanı gözünü patlatırım demedim mi ben? Yani Esra hocam demedim mi? Neden böyle gıcık gıcık işler yapıyorsun çocuğum? Bak çocuğum, ben senden hiç hoşlanmıyorum biliyor musun? Hem senin saçların neden sarı? Yabancı mısın sen? O saçlar boyanacak.
Boyanacak mı?
Evet, hem de en kısa zamanda. Yeşile.
Yeşil mi?
Yeşil. Fıstık yeşili. Fıstık gibi olacaksın.
Öğretmenim ne olur saçımı yeşil yapmayın. Çok alay ederler.
Ya nasıl oluyormuş? Hadi bakalım şimdi kaybol gözümün önünden. Bir daha da onları şikayet için asla gelme.
Tamam öğretmenim, yeşil yapmayacağım onu.
Mavi olsun o zaman.
Ya.
Tamam tamam boyama. Hadi çık. Çık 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 çık. Koş.
Ne oldu?
Saçını yeşile boyamasını söyledim. <laughs> Neredeyse ağlayacaktı. Tamam hadi gidelim bir an önce buradan hadi.